Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba arkadaşlar, ben Melek Hoca. Bugün sizlerle beraber ders izleyinde çarpanları ayırma konusunu işleyeceğiz. Çarpanlara ayırmanın içerisinde ortak çarpan e, parantezini almayı ve e, iki kare farkını, tam kare farkını kullanarak çarpanlara ayırmayı öğreneceğiz arkadaşlar. Yani öğrendiğimiz özdeşlikleri kullanacağız. Bundan dolayı çarpanlara ayırma videosunu izlemeden önce mutlaka özdeşlikler videosunu da izleyin ve ondan sonra bu videomuza geçin arkadaşlar. Kağıt kalemlerimizi hazırlamışsak derse hemen başlayalım. Çarpanlara ayırmada ilk önce ortak çarpan parantezini alma konusunu işleyeceğiz. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi biz terimi öğrenmiştik, öyle değil mi? Bakın artı ve eksilerle birbirinden ayrılan şu iki gördüğünüz, bakın bu ikisine birden terim diyoruz. Bizim şu anda iki tane terimimiz var. Bu iki tane terimimizde ortak olan bir şeyler bulmaya çalışıyoruz. Yani bu bir değişken olabilir, sayı olabilir, e, aynı sayı vardır. O iki terimin içerisinde o aynı sayıları bulmaya çalışacağız ya da aynı değişkenleri bulmaya çalışacağız, çalışacağız arkadaşlar. Şimdi bakalım. Burada ikisinde de üç çarpanı var. Bakın şöyle ayırmak istiyorum. üç x artı altıyı da İçerisinde üç olacak şekilde ayırıyorum. üç çarpı iki olarak yazabilirim. Öyle değil mi? Şimdi o zaman her ikisinde ortak olan ne var? üç sayısı var. O zaman diyorum ki ben üç parantezini alayım. üç parantezini alıyorum arkadaşlar. Aldım bakın. Şu arada gizli bir çarpma işareti vardır. O da, o da şuradan aklınızda kalabilir. Bakın burada çarpma işareti var şu aralarda. Bu çarpma işaretleri de aslında ortak oluyor arkadaşlar. Ortak olduğu için onu da ortak paranteze almış gibi oluyorum. Tamam mı? Böyle aklınızda kalabilir. Peki üçleri aldığımızda şöyle karalamak istiyorum üçleri. üçleri aldığımızda geriye ne kalıyor? X artı iki kalıyor. Yazıyorum o zaman üç parantezinde x artı iki. İşte bu şekilde ortak çarpan parantezini alıyoruz. Aynı şekilde bakın alt tarafa gelelim. Şimdi burada beş a kare var. beş a kare eksi bu onun içerisinde de beş var. beş çarpı iki var. Aynı zamanda bir de a var. Peki beş parantezini alacağıma karar verdim. Şuradaki beşi. Hem bu beşi hem bu beşi alıyorum. Fakat ortak olan bir şey daha var. Bakın burada iki tane a var. iki tane a çarpı a var. Değil mi? Burada da bir tane a var arkadaşlar. Bu a'lardan bir tanesini de ben ortak çarpan parantezine alıyorum. Yani beş a parantezine almış oluyorum. Tamam mı? Peki ne kaldı geriye bir bakalım.
Burada bir tane A kaldı. Arada eksi kaldı. Burada da iki kaldı. A eksi iki oldu yani. Tamam mı? Bu şekilde yapıyoruz. Peki hemen alt tarafa geçelim. Bakın diğer örneğimize geçelim. Burada ne var? Sayılarımıza bakalım. Burada iki sayısı var arkadaşlar. Burada sekiz sayısı var. Her ikisinde de iki sayısı var mı? Var. O zaman iki parantezini alıyorum. Şimdi daha pratikleştirmeye çalışalım. iki parantezini aldım. Peki M'ye bakıyorum. Burada M var. Burada da bir tane M var arkadaşlar. O zaman bir tane M parantezini alıyorum. Burada üç tane N var. üç tane N. Burada ise bir tane N var. O zaman bir tane N parantezini alıyorum. Çarpı dedim. Açtım parantezimi. Şimdi ikiyi almıştım arkadaşlar. ikiyi alırsam dört kalır burada. dördü yazdım. Peki M'yi almıştım. Bakın. N'den de bir tane almıştım. O zaman ne kalır? iki tane N kalır. N kare kalır yani. Artıyı koyuyorum şimdi. Artıyı. ikiyi almıştım. M'nin bir tanesini almıştım arkadaşlar. Bir tanesini alırsam bir tane kalır. Peki. E, N'yi de almıştım. O zaman e, sağ tarafta sadece bir tane M kalmış oldu. E bakın ortak çarpan parantezini aldım. Cevap ne çıktı? iki M N çarpı parantez içerisinde dört N kare artı M olmuş oldu arkadaşlar. Peki hemen alt tarafa geçiyorum. Son örneğimiz. Bakalım şimdi buradaki örneğimize. üç tane terimim var benim burada. üç terimin üçünde de ortak olan bir şey bulmaya çalışıyorum. Hadi sayılara bakalım. Burada dokuz var, on sekiz var, on iki var. Hepsinde de ortak olan ne var arkadaşlar? üç sayısı var, öyle değil mi? üç. Bak bu üç çarpı üçtür. Bu da üç çarpı altıdır. Bu da üç çarpı dörttür. Her birinde üç var. Başka yok. Y varmış gibi gelebilir ama dokuzun içerisinde y olmadığı için y parantezini alamıyorum. Pekala, devam. üçü aldım. Bak üç parantezini aldım. Ne kaldı? dört kaldı. Burada ne var? Y kare. Eksi devam ediyorum. üçü alırsam ne kalır geriye? altı kalır. altı y kalır. Artı var arada. Buradan bir tane üç alırsam geriye bir tane üç kalır ve böylelikle ortak çarpan parantezini almış oluruz. Hadi şimdi de özdeşliklerden yararlanarak çarpanlara ayırmayı öğrenelim. Şimdi e, özdeşlikleri hatırlayalım arkadaşlar. E, öğrendiğimiz özdeşliklerden bir tanesi iki kare farkıydı. Şimdi buradaki özdeşlikleri iki kare farkıyla yapacağız. Hemen hatırlayalım o zaman. Bakın. E, ikileri buradaki kareleri görmüyoruz gibi davranıyorduk. Kare mutlaka olmalıydı. Kare olmazsa olmazımız. Karele, kareleri yazdıktan sonra görmüyormuşuz gibi davranıyorduk. Ne kalıyor geriye? X eksi y oluyor. Bir bunu yazıyordum çarpı bir de bunun artılısını yazıyordum arkadaşlar. Tamam mı? Şu ikileri karaladık ama sadece görmeme, görmemizi engellesin diye öyle karaladım. Peki bak burada x kare var. Evet kare var fakat yüz altmış dokuzda kare yok. O zaman yüz altmış dokuzu bir şeyin karesi şeklinde yazmaya çalışacağım.
X kare eksi yüz altmış dokuz bir tam kare sayı. Tam kare sayıysa bir sayının karesi şeklinde yazılabilir. Hangi sayının? on üçün. on üçün karesi şeklinde yazdım. Peki devam. İkileri görmezseniz x eksi on üç olur. Bir de bunun artılısı x artı on üç. on üç tamam mı? İkisini çarpıyorum arkadaşlar. Bu şekilde özdeşlikleri, özdeşliklerimizden yararlanıp çarpanlarını ayırıyoruz. Peki devam. Bakın yirmi beş bir şeyin karesi şeklinde yazılmamış. Ben yazayım o zaman beşin karesi. A'nın karesi zaten hali hazırda var. on altıyı da bir şeyin karesi olarak yazacağım. O da dördün karesi. Hemen şurayı düzenliyorum. beş A'nın parantez karesi olarak tek bir kare şeklinde yazabilirim. Eksi dördün karesi. Evet, devam. beş A eksi dört olur arkadaşlar. Bir de beş A artı dört, ikisini çarpıyorum. İşte bu şekilde. Hadi bakalım yine son örneğimiz. Arkadaşlar burada kare olmalı. Ama kuvvetime bakıyorum dört var. O zaman kareye dönüştüreceğim. Üstün üstü yapacağım. B karenin karesi. Bakın iki kere iki dört yapar. Ve ben istediğime elde istediğime ulaşmış oldum. Şurada kare istiyordum zaten. Evet. Peki. Burada kare var mı? Yok. Ne üçte var ne B'de var. O zaman kare yoksa ne yapıyordum? Kök içine alıyordum. Kök üç B yazıp tepesine bir tane iki koyduğum anda bak bu bunu yok ediyor ya, yok ederse üç B oluyor. Zaten buraya ulaşmış oluyorum. Tamam mı? Eğer kare yoksa hemen kare kökü getiriyorum oraya ve tepesine bir tane ikiyi konduruveriyorum. Peki artık istediğime ulaştım. Bak burada da kare var, burada da kare var. Hadi bunları görmüyormuş gibi davranalım. Ne olur? B kare eksi kök üç B olur. Çarpı bir de bunun artılısı B kare artı kök üç B. İşte bu şekilde. Evet, bu sayfada ise tam kare özdeşliklerden yararlanacağız arkadaşlar. Hemen bunun formülünü de hatırlayalım. Ne diyorduk? Birincinin karesi diyorduk değil mi? Birincinin karesi. Sonra birinci ile ikincinin çarpımının iki katını alıyorduk arkadaşlar. Daha sonra ise ikincinin karesini alıyorduk değil mi? Şu aralara artı eksi eksi koyuyorduk. Şu kareleri şöyle belirtelim. Bu neydi? Bu bizim formülümüzdü. Peki şimdi bize bu formülü kullanarak şöyle bir şey elde ediyorduk arkadaşlar. Şimdi bu elde ettiğimizi tekrar toparlamaya çalışacağız. Tamam mı? Nasıl yapıyoruz? Şu kareli ifade ile sabit terimi parçalamaya çalışıyorum. Bak ben bunu x ile x'in çarpımıdır değil mi? X kare. Peki yirmi beş bir tam kare sayı. Ben bunu neyle neyin çarpımı olarak yazarım? beş ile beşin çarpımı olarak yazarım. yazarım. Aynı sayı istiyorum. Hepsi artı olduğu için arkadaşlar bakın ne yapıyorum?
X artı beş, burası artı artı, bakın birleştiriyorum artık. X artı beş çarpı x artı beşmiş aslında. E, iki tane x artı beş varsa x artı beşin karesi şeklinde yazarım. Tekrardan hatırlayalım. Bakın bu bir tam kare özdeşliği. Ne yapıyordum? Birincinin karesi x kare artı birinci ile ikincinin çarpımı x çarpı beş olur. Bunun iki katını alıyordum. Artı ikinci yani beşin karesi. Hadi düzenleyelim. Bana aynısını verecek mi? X kare artı iki kere beş on x artı yirmi beş oldu arkadaşlar. Bakın yine bana verilen şu yukarıdaki ifadeyi elde etmiş oldum. Tamam mı? Toparlama yapıyoruz yani. Bakın x kareyi nasıl parçalıyorum? X x olarak parçalıyorum. altmış dördü nasıl parçalıyorum? sekiz çarpı sekiz arkadaşlar. Aynı sayıyı bulmaya çalışıyorum. Tamam mı? Aynı sayıyı kendisiyle çarpıyorum. Şimdi eksi olduğu için ne yapıyorum? Eksi eksi yazıyorum arkadaşlar. Yani x eksi sekiz çarpı x eksi sekiz oldu. Bu da x eksi sekizin karesi olmuş oldu. Tamam mı? Evet, bir de diğer örneğimize bakalım. İyice pekişsin. Şimdi yüz m kare var arkadaşlar. Normalde m kare olsaydı m m diye ayıracaktım. Doğru mu? yüz olduğu için yüz, bir de yüz de bir tam kare sayı. Ne ile neyin çarpımı? on ile onun çarpımı. O zaman on m ve on m olarak ayırıyorum. Peki şimdi n kareye bakalım. N kare nasıl ayrılır? N, n olarak ayrılır değil mi? N çarpı n. Kuvvetler toplandığı için böyle. Arada eksi olduğundan dolayı buralara eksi yazıyorum ve birleştiriyorum. Şöyle on m eksi n çarpı on m eksi n. O da nedir arkadaşlar? on m eksi n'nin iki tane olduğu için karesidir. İşte bu şekilde bulunuyor ve yazılıyor. Örneğimize bakalım. Şimdi bu tür sorularda verilen bu çarpımı en sade haliyle yazınız derler arkadaşlar. Hemen düzenliyorum. Bakın şimdi. Özdeşliklerimi kullanacağım. Yeri gelecek ortak çarpan parantezini alacağım ve en sonunda sadeleştirme yapıp işlemimi bitireceğim. Şimdi dört x kare eksi dokuz yazıyor. dört x kare. Ne yazacağım ben dört x kare yerine? ikinin karesi yazabiliyor muyum? Yani iki x'in karesi yazabilir miyim? Evet. Peki dokuz yerine üçün karesi yazabilir miyim? Evet, bunu öğrenmiştim. Şimdi dört x artı altıya bakıyorum. Bir şeyin karesi şeklinde yazamıyorum ama hem dört hem altı sayısı var. İkisinde de iki çarpanı var. iki çarpan yani iki parantezini alıyorum. dördün içerisindeki ikiyi alırsam geriye iki kalır, iki x olur. Artı altının içindeki ikiyi alırsam iki çarpanı ne kalır geriye? üç kalır arkadaşlar. Devam ediyorum. Çarpı devam. altı bölü iki x eksi üç. Arkadaşlar bu iki x eksi üçte ayrılacak herhangi bir şey olmadığı için aynısı gibi yazdım. Pekala devam edelim.
Şimdi şuradan devam ediyoruz. Bu iki kare farkı arkadaşlar. Bu iki kare farkını e, nasıl yapıyorduk? Karelerini görmeden yapıyorduk. Peki karelerini görmesek iki x eksi üç olur. E, bir de bunun artılısıyla çarpıyordum. iki x artı üç, tamam mı? Bölü alt tarafı aynısı gibi yazalım. iki çarpı iki x artı üç, çünkü düzenledik artık orayı. Çarpı altı bölü iki x eksi üç, buraları da yazdık. Şimdi sadeleştirme varsa sadeleştirme yapacağız. Bakın iki x eksi üç ile iki x eksi üçü e, götürdüm. Bir pay bir paydadan götürebiliyorum. Çünkü hepsi çarpım durumunda. Tamam mı? Çarpım durumunda olmasaydı götüremezdim. iki x artı üç ile de iki x artı üç birbirini götürür. Ne kaldı? Hadi bir bakalım. Bakın pay kısmında altı kaldı. altı bölü payda kısmında iki kaldı. altı bölü iki. altıyı ikiye bölersem arkadaşlar üç cevabını bulmuş olurum. Bu şekilde çözüyoruz. Yapacağımız işlem aslında e, düzenleyip düzenledikten sonra sadeleştirme yapmak. Aşağıdakilerden hangisi a üssü dört eksi seksen bir cebirsel ifadesinin çarpanlarından biri değildir diyor. Şimdi a üssü dört eksi seksen bir sayısını demek ki arkadaşlar e, çarpanlarına ayıracağım. Şimdi ayırmaya çalışalım. Burada bir e, ne gördük? Eksi işareti değil mi? Yani iki kare farkını uygulayabiliriz gibi düşünebilirsiniz hemen. O yüzden a üssü dördü e, iki olacak şekilde, yani kuvveti iki olacak şekilde parçalıyorum. Yani üstün üstü yazabiliyorduk ya. A karenin karesi yazarsam a üssü dört elde ederim. Peki eksi seksen bir yerine de bir şeyin karesi yazmalıyım ki işlemime devam edebileyim. seksen bir de dokuzun karesi. Tamam. Şimdi o kuvvetteki ikileri görmeyelim. Ne kalıyor kuvvetteki ikileri görmezsek? A kare eksi dokuz kalıyor. Bir de bunun e, pozitifiyle çarpıyordum ben bunu. Tamam. A kare eksi dokuz çarpı a kare artı dokuz. Güzel. Çarpanlarını bulduk sayılır ama daha devam ediyor arkadaşlar. Şu da hala çarpanlarına ayrılır. O yüzden bitirmedik. A kare eksi dokuz yerine ben a'nın karesi, tamam güzel. Peki dokuz da üçün karesi değil midir? Evet. İkisini de bir şeyin karesi olarak yazdım. A kare artı dokuz olduğu gibi kalır. Daha fazla devam etmez orası. Tıkandı kaldı zaten. Peki. Şuradan yine devam edelim. İkisinde de kare var. Ne yapıyorum? Kareleri görmezsem a eksi üç çarpı bir de bunun artılısı a artı üç çarpı a kare artı dokuz oldu ve benden istenen ifadenin nesini bulmuş oldum? Çarpanlarını. üç tane çarpanı varmış. A eksi üç, bakın a gitti. A artı üç var. C şıkkı da gitti. A kare artı dokuz da var. Hangi şık kaldı arkadaşlar? B şıkkı kalmış oldu.
Evet, örneğimizle devam edelim. Bir kenarının uzunluğu x birim olan kare şeklindeki bir kartondan kenar uzunluğu y olan dört tane eş kare kesilip çıkarılıyor ve bir yüzü boyanıyor. Boyalı olan bölgenin alanının kaç birim kare olduğunu gösteren cebirsel ifadeyi bulunuz diyor. Hadi bakalım yapmaya çalışalım. Şimdi arkadaşlar nasıl yapıyoruz? Şöyle yapıyoruz bakın. Bizden istenen alan burası değil mi? Taralı olan alan burası. Peki buradaki e, sorularda yaptığımız işlem hep şudur. Bütün şekilden, yani şeklin tamamından, şeklin tamamından, tamamından kesilen kısmı sen de çıkarıyorsun. Kesilen kısmı nasıl direkt böyle kesip çıkarıyorsan, bir makasla kesip çıkardığını düşün. Sen de, sen de şeklin tamamından orayı normal çıkarma işlemiyle çıkarıyorsun. E şeklin tamamının alanına bakalım. Şeklin tamamı kenarı x birimken x çarpı x'ten x kare olur mu? Evet. Çıkaralım. Nereye çıkaracağız? Şu parçaları. Hadi bu parçayı bulalım. Y çarpı y'den y kare olur mu? E bu da y kare. E bu da y kare. Çünkü birbirlerine eş karelermiş bunlar. Kaç tane y kare oldu? dört tane y kare oldu. Peki bunu düzenleyelim. X kare, çünkü böyle bir cevap yok. Bakın bu aynı cevap değil arkadaşlar. X kare eksi dört yerine iki yazarsam iki y'nin karesi olur mu? Evet. Peki devam. O zaman kareleri görmezsek x eksi iki y çarpı bir de bunun artılısı x artı iki y olur. Yani A şıkkı olmuş olur. Evet, bakın bu soruları da bu şekilde çözüyoruz. Eğer bulduğunuz cevap şıklarda yoksa daha fazla e, e, sadeleştirme işlemine, çarpanlarını ayırma işlemine geçiyorsunuz. Gelelim şimdi son sorumuza. Yukarıda eş dikdörtgenlerden oluşmuş boyalı şeklin alanı x büyüktür iki y olmak üzere otuz altı x kare eksi yüz kırk dört y karedir. Eş dikdörtgenlerden birinin çevre uzunluğu aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar bize boyalı şeklin alanı verildiği için şimdi bunlar eş dikdörtgenler. Yani bunun alanı neyse, bunun alanı neyse diğerinin alanı da o, diğerinin alanı da o. Acaba kaç tane boyalı şekil, şekil var bir sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş ve otuz altı tane boyalı şekil var. O zaman otuz altı x kare eksi yüz kırk dört y kareyi otuz altıya bölmem gerekir arkadaşlar. otuz altı x kare bölü otuz altı diye yazıyorum. Eksi yüz kırk dört y kare bölü otuz altı diye yazıyorum. Parçalıyorum yani. otuz altılar birbirini götürdü. X kare kaldı. Eksi yüz kırk dörtte de otuz altıyı sadeleştirirsem dört kere vardır. dört y kare olur. Yani bu ne demek? Bir tane dikdörtgenin alanı demek. Tamam mı? Dikdörtgenin alanı. Şimdi ben bunu e, çarpanlarını ayırayım. Daha net bir şekilde göreyim. X kare eksi dört yerine iki y'nin karesi yazıyorum. Yani x eksi iki y çarpı x artı iki y oldu. Tamam mı? Bir tane dikdörtgenin, bakın şu bir tane dikdörtgenin o zaman kısa kenarı x eksi iki y olurken uzun kenarı x artı iki y olur. Tamam mı? Şimdi eş dikdörtgenlerden birinin çevre uzunluğu aşağıdakilerden hangisidir diyor arkadaşlar. Çevre uzunluğu hemen hesaplayalım. X eksi iki y'den iki tane var ya çarpı e, x artı iki y'den de şöyle düzeltelim. X artı iki y'den de iki tane var arkadaşlar. Bunları toplamam gerekiyor. Yani burası da x artı iki y, burası da x eksi iki y. Tamam mı? Hadi işlemimizi yapalım. iki x eksi dört y artı iki x artı dört y artı dört y. Bakın artı dört y ile eksi dört y birbirini götürür. iki ile ikiyi topladım. Ne oldu? dört x oldu. Yani cevabım A şıkkı olmuş oldu. Böylelikle son sorumuzu da bitirdik. Ee, arkadaşlar bununla alakalı mutlaka bol bol soru çözün. Ee, kendinizi geliştirin. Emin olun soruları daha rahat bir şekilde çözeceksiniz, e, eliniz alıştıkça. Şimdilik hoşça kalın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.